Sen istersen gel bunu al. Ben onunla gideyim.
Abi e, çekeceğimiz su çekeceğimiz alet yok ya.
O nerede?
Em, almadık diye biliyorum.
Bakıyorum.
Kiralık.
Kiralık mıydı?
Evet. Sonra ne oldu bilmiyorum onu.
Hayda. Suyu çekemiyor muyuz? Bir tane şey tanker gibi bir şeydi değil mi? Onu diyorsun.
Aynen aynen. Tamam. Em, şey ben araçla getiririm onu.
Aa, man alacağız demiştik. Su için.
Evet evet. Onu dedim ya.
Doğru, o yüzden geri verdik onu. Aa, bir dakika ben şey yapayım. <laughs> Dur, onu bu bölümde değil. O sürpriz. Bir sonraki bölümde Mustafa'ya sözüm vardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde sularını şeyle getireceğiz. Man tır alacağız. İstediği renk alacak. Mustafa'ya sözüm var. Çok çalıştı çünkü. Resmen man için para biriktirdik yani. Gerçek hayatta alsa bu kadar <laughs> sevinmez. Ama bir tırımız lazım yani. Buraya başka türlü su yetiştiremeyeceğiz. Suyun kaç ton alıyordu? iki mi? dört mü?
Dört diye hatırlıyorum.
Yok, o otuz iki ton alıyor da her şey ne kadar alıyordu? Sera.
Dörttü galiba abi.
dört olursa tam denk geliyor yalnız otuz iki ton. sekiz tane seramız var.
Gübreyi çok alıyorlar abi ya.
Gübre evet. Şu aradan
Bayağı bir inek almamız lazım onun için.
gidiş var mı bizim oraya? Aa, çıkıyormuş ya, süper. Şu arayol iyiymiş. Niye biz burayı kullanmadık? Bakalım çamura bulanacak mı Erkunt? Şu oyuna bir şey getirmediler ya. Çamura girme, şey yapma falan. Modlarla.
Onun aslında vardı. Biz Melih'le bir videoda görmüştük de ayrı bir şey kuruluyordu yanlış hatırlamıyorsam.
İşte mod gibi bir şey kuruyorsun ama direksiyonla oynayınca yine o hissi vermiyor ki sana.
Hı hı.
Kırmızı kasa.
Alacağım abi bir dakika.
Biber ve domatesi kırmızıya koyacaktık. Değil mi? Marulları da yeşile.
Evet evet. Abi sen Big Bang'i şey yapacak mısın? Ee, yukarıya taşımayı.
Ha, onu da gösterelim. Sonra zaten olmadı bir videoyu keseyim. Şey yapalım. Mahsulleri olgunlaştıralım. Onları satmayı gösteririz en son. Değil mi? Alacağımız başka bir şey kalmadı. Bir sonraki bölümde de şeye su taşıyacağız. Manla. Tırla.
O da bu haritaya özel bir tır değil mi?
Oyunda da var ama bu modlaştırılmış.
Manı
Ya bu, bu harita için modlaştırılmış bir tır.
hı hı, biraz daha değiştirilmiş.
Çünkü şey, e, arkasına hortum takılması gerekiyor. Şöyle bunu da buraya çektim. Sesi de kafa ütülüyormuş ya. Ee, şu şeyi göstereyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi domuzlarımızın olduğu yer burası. Hatta birkaç tanesini römorka koyduk. Ee, Big Bag, Big Bag'lerimiz var şöyle. Büyük torbalar, çantalar. Big Bag diyor ama torba daha çok bence bu. Neyse. Ee, bunları yukarıya çıkartıyorsunuz ve şimdi göstereceğim hemen. Yani daha önce asansörü göstermiştik galiba size ama ne işe yaradığını şimdi anlatacağım. Şimdi bu böyle yukarıya çıkıyor. Ben de şuradan merdivenden çıkacağım. Onu takip edeyim. Biraz atlama var gibi ya. Niye öyle oldu anlamadım. Kastı bir yeri. Heh. Gördüğünüz gibi son anına yetiştim var ya. İçeriye attı onu. Şuradan yeşil yanıyor. Bunu buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Aynı zamanda içeriye de girip görebiliyorsunuz. Bakın şu anda buğday göstermiyor tabii. Ee, Rubin dediği ne? Mordant. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Horsefoot diyor. Suni gübre. Neredeydi ya?
Niye arıyorsun abi?
Heh, Pigfoot buldum şimdi. Ee, iki tane Big Bag koymuşuz. Ee, on tane koyabiliyoruz. Ve şu anda mesela iki litreden e, dört ton aslında Big Bag'imiz var. Ee, bunları buraya şey yapabiliyorsunuz, depolayabiliyorsunuz. Yani burası bir depo alanı. Ee, biz mesela şuraya getirdik. Bunları istediğimiz kadar on taneye kadar buraya aynı bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Sonra bunu aşağı gönderiyorsunuz. Tekrar bir tane daha ekleyebiliyorsunuz. Çok güzel e, asansörlü bir mod yapmışlar yani. Burada bu arada horse falan da diyor. Acaba onları da mı depolayabiliyoruz? Oo, bayağı da gübre birikmiş. Güzel. Bunu şöyle ileriye alayım da buna gübre ekleriz. Şimdi.
Abi gübreyi verince yüzde yüz mü yazıyor? Bir şey yazıyor mu?
Nerede?
Serada.
Ha, bilmiyorum ki.
İçine girdiğinde R bastığında görünüyor.
Ben şu an Ekim'deyim de.
Ee, geldim hemen. Uçtum. O içinde ekran var ya bir tane. O ekranda görüyorsun.
Ha.
Neredesin sen?
Ben Ekim'deyim abi. Şu, bitmek üzere diğer tarlaya olmadı ikiye vereceğim.
Ha.
Bir bakacağım hele.
Biberler tekrardan olmuş gibi ya.
Ha, suyu.
Zamanı da hızlandırmadın galiba.
Bir şey yapmadım yani. beşte şu anda zaman ama yüzde kırkı olmuş. Suyu az tabii bunların. Ne kadar topladın Mustafa? dört kasa mı var? iki kasa domates. Allah, domatesler ne güzel gözüküyor. Çok gerçekçi olmuş. Daha nerede?
Kasa lazım abi, ben alıyorum şu an.
Ha, kasa kasa getirecek.
Şeye yüklüyorum.
<laughs> Antalya domatesi. Antalya'nın domatesi meşhur mu ki ya? Domates nerenin?
Portakal abi buranın.
Portakalı meşhur. Domates nerenin meşhur bilmiyorum bak. Bilen varsa yoruma yazsın. Burada da yetişiyor. Ben şu kapılarını kapatayım. Burada su yok galiba. Su getireceğiz. Ayaş mı? Şuraya da bakayım. Bunun da suyu yok galiba. Evet. Bursa. Vallahi ben hiç hiçbir fikrim yok. Domatesi meşhur olan yer duymadım hiç. Burayı da kapadım. <laughs> Çok güzel gözüküyorlar ya. Şimdi ben burayı bir keseyim arkadaşlar. Ee, bunları acaba şeyleri de getirsin de Melih. Yenilerini de getirsin. Biraz daha toplayalım. Böyle toptan bir satış mı yapsak diyorum ben.
Evet, onu bu şeye yükleriz. Mercedes'e yükleriz.
Ha, o da olur bak. İkisine birden yükleriz hatta. Ne kadar varsa.
Ben getireyim abi. Şu an Mercedes'i yükleyelim, götürelim, satalım isterseniz.
Tamam, bir satış olayını da gör- göstereceğim e, arkadaşlar size. Şöyle bir toparlayalım. Birazdan tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. E, gördüğünüz gibi biberlerimiz ve hatta Sprinter'ımızı göstereyim şöyle. Mercedes'imizin içi. Domateslerimiz. Bayağı bir domates var. Bayağı kastı şu anda yalnız. O kadar çok şey var ki. <laughs> Hareket. Ee, şuraları kapatalım. Burada hala olmaya devam ediyor ama ben... Aa, burada da varmış Melih. Bunları görmedik.
Onları getirdik diye biliyordum ben.
Var var, burada da var. Dolumu başlat diyor hatta. Dur bakayım. Şu an dolduruyor gibi gözüküyor ama. Bakın şuradan topluyor. Heh. Onu da göstermiş olayım. Şu F biri de kapatayım. Bu tankı yine boşaldı dedi ya. Ne çabuk.
Sorun değil abi. altı yüz alıyor zaten abi maksimum.
Ha, o yüzden.
Bunları koyacak yerimiz var mı? Bak yavaş yavaş yükseliyor bu arada gördüğünüz gibi.
Yok. Bunları sonra satarız diye olmadı.
Bunları da sonra satarız, evet. Yani şu an madem taşıyamayacağız şöyle kalsın. Şimdi ben John Deere'e atlayacağım. Melih de Mercedes'te gelecek. Gidip bunları satacağız arkadaşlar. Sonrasında artık başka şeyler gösteririz. Ee, özellikle suları eksik kaldı. Su vermemiz gerekecek bunlara. Onu da dediğimiz gibi bir sonraki bölümde yapacağız. Şöyle içeriye geçeyim ya. Dış kamerada bir gariplik oldu. Atlıyor. Ee, şöyle hemen şeyi de göstereyim. Allah. Ne yaptın? Bana mı çarptın? <laughs> Benim araç bir saçmalıyor.
Yok abi.
Baksana.
Allah Allah. Arkasındaki yüklerden dolayı mı?
Bilemedim ki.
Bir dakika abi. Hop hop hop.
Anam dökülüyor. L yapayım. Heh.
Bir dakika. Düzeldi mi şu an?
Şu an düzeldi gibi. Bunun kablosu falan bir şey mi var acaba?
Tekrar koyuyorum içine o zaman.
Bağlanmamış. Yo, gözükmüyor. Onları koy, bir bağlayayım olmadı ben. Ha, bağlama seçeneği çıkmıyor. Onu römork olarak görmüyor ya. Bir tekrar deneyeyim bakayım. Bu bunun sonuçta römorku normalde.
Evet evet. Bir bug oldu galiba az önce.
Allah Allah.
Yine mi aynı?
Evet. Yok, şu an daha normal gibi. Bug'a girdi herhalde. Şu arada bir yol var. Oradan geçeriz olmadı. An, arkadakiler bağlı değil yalnız ha.
Evet evet benimkiler
Benim tam arkamdaki bağlı ama römorktakiler bağlı değil. Şöyle şuradan girelim. Neredeydi orası? Heh, şurada. Senin araç uçuyor tabii, yetişiyorsun bana. <laughs>
fazla uçuyor benimki.
Şimdi şu aşağıda, e, daha doğrusu haritanın sol tarafında evler var arkadaşlar. Onlara satacağız bunları da. Bu kadar domatesi biberi ne yapacak ev bilmiyorum tabii de. <laughs> Bir evde bu kadar domatesle biber ne işe yarar?
Şöyle şuradan. Allah, o ne ya? Torba var. Bir şey düşürmüşüz herhalde.
Benimki battı.
Battı mı? Ya benim
Kurtulmaya çalışıyorum.
benim ufaklık öyle batmıyor işte. Sen yine yetişirsin zaten bana.
Tamam çıktım.
Ben gidene kadar. Şöyle haritayı bir daha açayım. Şu aradan geçiş var mı? Geçeriz. Şuradan. Şu on üç numaralı tarla değil mi? Bu tarlada gözüm var benim. Ha, on beşmiş bu. Sen yine döndün galiba. <laughs>
Evet, bir spin attım.
Haritada bir anda seni dönerken gördüm. Dur, buradan nereye gideceğiz? Şöyle yola bağlanalım. Ee, dört ve beş numaralı evlerde satış yapacağız arkadaşlar. Çünkü bir tanesi dörtte daha pahalı. Yani bizim için daha iyi alış fiyatı veriyor. Bir tanesi de beşte. Şimdi dört beş. Mustafa burada kasapta. Biz de şu araya gireceğiz. Yani elli tane domuz olması çok az olmuş ya şeyin. Bizim kapasitenin. Geldi mi Melih? Heh. Şimdi hemen şuradan bir bakayım. Hangisinde domates daha pahalı? Meyer'de biber pahalı. Geis'te de domates. Bu hangisi?
Meğer'de biber mi?
Meyer'de biber.
Bende bir tane biber var.
Bende de iki tane var. Şöyle. Allah çıkmıyor. Çık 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 çık. Uçuyorum biberimle beraber. Nereye gitti? Heh. Bir tane daha var. Onu da getireyim. Bu tam dolu değil ama olsun. yedi yüz dokuz dolar.
Tanesinden yedi yüz lira.
Bu, bu kadar kasadan yedi yüz dolar mı kazandık? Nereye gitti yine?
Yok abi, bir tanesinden.
Yok yani bir kasadan. Onu demek istiyorum.
Bir kazadan bin.
Full olan kasadan değil mi?
Evet.
Bunu içine mi boşaltacağız? Heh, aldı. Bu azdı mesela, bak beş yüz otuz bir diyor. Şimdi kutular şurada dursun olmadı. Onları taşıma istersen, sonra hallederiz.
Evet, video dışı al- alırım ben.
Aha, video dışında hallederiz. Aa. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Mustafa.
Heh.
Mustafa abi niye bunu buraya getirdin?
Arttı mı? Ha, sığmıyor mu? Tamam. Şöyle şunun arkasına koyalım. Şimdilik dursun burada etler. Şu domatesi satmaya gidiyoruz. Sen kendindekileri koy Melih. Şuraya bir tane daha atmışsın galiba. Ha, bu da aynı neredeyse getiriyor. Şimdi etlerimiz arkada. Ben şuradan bir domatesleri alayım. Bu evlere satma olayı iyi ya. Çok daha fazla satış yapacak yer çıkıyor karşına. En azından. E, hadi al. Heh, aldı. dokuz yüz seksen altı. Neredeyse bin dolar bundan da kazanıyoruz aslında. Ama daha zahmetli bir iş tabii bu. Bakayım. Şuradan görebiliyorduk değil mi? Bugün yapılan satış falan gibi bir şey vardı. Hasat geliri beş bin dört yüz yetmiş dört dolar diyor. Bu kadar zahmete değer mi sence ya Melih? Suyuydu, gübresiydi, taşımasıydı.
Aynen.
Çok zahmetli iş. Hani bal gibi oldu bu da. <laughs> En temiz para ette demek ki hala.
Birincilikte et.
Evet evet. Onu da sattın mı?
Aynen.
Et iyi evet. Bayağı para getiriyor. Domuz. Yani kesip sattığınızda bayağı bir para kazanabiliyorsunuz domuz işinde. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoluk bu kadar yapacağız. Bir sonraki videoda dediğim gibi şöyle şeye gideyim ben. Seraya gideyim. Ee, şurada hala etleri gö-, söyleyeyim hemen ben Mustafa sana. Et şu anda en iyi et şuydu galiba değil mi? Evet. Miller. Bira gibi yani. <laughs> Miller. Miller diye yok ya, Müller var. Allah Allah. Müller olmasın o.
üç numara diyor Mustafa. Hemen kasabın çaprazında. Burada Miller, Miller yazıyor. Burada Müller yazıyor. Herhalde aynısıdır. Şimdi e, burada hala daha su veremediğimiz şeyler var arkadaşlar. Bakayım. Bunlar daha olgunlaşmadı. Hızlandırmamız lazım. Zaten e, et satma olayını kasabı falan göstermiştik. Hani onu bu videoda tekrar şey yapmaya gerek yok. E, bugünkü videomuz sera ile alakalı oldu. Bir de yeni aracımız var tabi. Aa şey, onunla bir fotoğraf alacaktık.
Aa doğru.
Olmadı, e, videodan sonra biz alırız. Şimdi onunla uğraşmayalım. Ama nerede o Ford? Ford'a geçeyim şöyle.
Ee, şeyde. Ana şeyde.
Hmm, hala bulamadım. Heh, geldim. Ford'umuzu da bitireyim şöyle. E, altmış altı on S modelimiz. E, bununla alakalı zaten kapak fotoğrafında görmüş olmanız gerekecek. Yani ben onu hallederim video dışında. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, eğer bu yaptığımız işle ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz ona da yardımcı oluruz. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Elinize sağlık bu arada arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere de. Ee, bir sonraki bölümde sizlerle de görüşeceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.